Anılarını mı yazıyorsun? Örümcek ve adam arasındaki boşluğu sakın unutma bak.
Helikopteri hazırlayın. Çok kalmayacağım. Buraya kadar gelebilmene şaşırdım doğrusu. Ama bu aptallık şimdi son bulacak.
Aa, seni hala görebildiğimi biliyorsun değil mi?
Küstahlık dolu sekiz yıl.
Bunlar bana mı? Ya hiç gerek yoktu var ya.
Bu nasıl olabilir?
Ne oldu Veli? Kızdın galiba ha?
Seni yok edeceğim.
En iyi atışını yap Will.
Bu şehirde yanlış giden tek şey sensin.
Ben de aynısını sana söyleyecektim.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz çocuklar.
Şimdi öpüşmemiz mi lazım? Eh, belki sonra yaparız. Sonunda Rayko'ya ha? Var ya, bence orada benden çok senin düşmanın var.
Bunun sadece küçük bir anlaşmazlıktan öteye gideceğini sanıyorsan...
Hop, benim gitmem lazım. İyi şanslar Willy. İhtiyacın olur.
Aptal! Bu şehirde düzeni koruyan tek kişi benim. Bir ay. Yalnızca bir ayda gitmemiş olmamı dileyeceksin.